Evet arkadaşlar, rastgele modda Agresif Doktor'da klasik maça girdik. Bakalım başımıza neler gelecek.
Ben sana veririm.
Yani aylardır klasik maç oynamıyorduk. Bir tane kill aldık. Oyunun başını gösteremedik ama inşallah sonunda güzel biter. Şöyle. Şuralara bir bakalım. Ulan hepsini almışlar ya. Şimdi burada mini, şunu bir yer değiştirelim abi. Şunu şöyle koyalım. Evet, P18C'yi atmışım la. Ana. P18C. Arkadaşlar 3x, 2x, 4x, 5x görürseniz bir işaretleyin, olur mu?
Ne istiyorsun anneciğim? Bu mu? Bu mu? Anneciğim bu çok ağır ama. Çok ağır bu anneciğim.
M4 mermisi yok değil mi fazladan? Dur bakayım. Tamam.
Evet, kemer değil mi anne?
Geliyorum, ona bir bakayım ben. Eyvallah sağ. Tamam, fark etmez.
Evet, onun içine kurban olam.
Dörtlü araç yok dostum da burada ikili araç var. Dur bir bakayım. Bayılt bayılt. İkili araç varsa bir tane araç buldum ikili. Şimdi onunla geleyim.
Bir tane yedi hangarın köşesinde. Tamam, çok iyi. Araba tekli araba. Tekli araba, tekli araba. Botta bir sal. Botta bir salmıyor ki oyun oynayalım. Geliyorum, ben de yetiştim.
Güzel mi yavrum?
Geliyorum, geliyorum.
Anneciğim vereyim vereyim.
Geldim.
Şundan doldurayım vereyim, tamam mı? Hı hı.
Bomba attım, bomba attım oraya, dikkat edin. Ben bir numaranın o tarafa geçtim.
Suyumuzu içelim artık, bisküvi yemeyelim yeter. Şekerli hayır.
Aldım. Güzel. İyisiniz.
Tabanca bulan var mı la? Bende fişek var da tabanca yok. 4x attım buraya. <coughs> Fişek tabancası bulan var mı?
Yok. Burada 3x var kutu içi.
İbne nereye sakladı acaba?
Bir yere atmıştır o, öleceğini anladıysa. Arka 165'e fişek düşmüş. Fişek atmıştır.
Mosin bıraktım buraya. Tabanca gören olursa haber etsin. Oğlum
Şurada araba var. Hemen burnumuzun.
nereye bir yere soktun ya? Benim bildiğim fişeğe saklarsın, tabancayı değil.
Drop düşüyor. 115-120 yönüne yakın. İsterseniz arabayla basabiliriz.
Allah Allah. Gördüm 115'te de.
Ben şu hangara bir bakacağım. Buralara niye de gelmediler ki ya?
Şu kenarlara bir bakın hele ya.
Bu yeni keskin nişancı iyi vuruyor mu arkadaşlar?
Fişek var burada.
Şu değişik bir keskin nişancı var ya. Muhsin Muhsin bir şey diyor. Kompansatör lazım mı?
Bu ibne nereye sakladı acaba ya? Oğlum fişeğin kendi var, tabancası yok.
Aynen öyle.
Bulamadım. İki tur attım kanki, daha ne yapayım? Aa buldum la. Bir tabanca buldum. Oha ne kadar çanta var la buralarda.
I got supplies.
Çok inen olmuş ha buralara. Kanki 4x 4x var hep.
İçecek var mı? Orada bir yerlerde.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
<coughs> Nereye düştü la drop'un? Kim aldı lan bu yeleğimi?
Ne ya? M249. M249 al.
Ahmet. Aa buraya M24 bıraktım al.
I got supplies.
Onu da sen al. Hain Kemal almasın.
M24'ü alırım.
Ah. Al al al. Bırakma şu Kemal'a bırakma.
<laughs> Yok ya, sıkıntı değil. De iyi oynarım. Tek gelirse. Bir de buraya kırmızı nokta attığına göre tepede adamlar olabilir arkadaşlar. Şu 175.
Watch out.
Ben şu önümüzdeki evlerde olabilir diye dedim ama bilmiyorum.
Evet evet, olabilir olabilir, doğru söylüyorsun. Bu arada arkadaşlar Agresif Doktor YouTube kanalında yayındayız ve kayıttayız. Hadi inşallah win alırsak güzel olur.
Burada buggy var.
Üzerimize bir drop daha atacak biliyor musun? Uçak geliyor.
Biraz ilerimize atacak ama.
Kanki ben araba göremedim.
Araba, adamları öldürmüştük ya, şuradaki hangar vardı 225'te. O hangarın köşesindeydi. Araba. Ha, drop attı. 120'ye tam önümüze attı. Ama tehlikeli orası abi. Çünkü
Ben araba göremiyorum.
tepede adamlar.
Aldınız mı?
Sıkıntı yok. 125'e drop iniyor. Basacak mısınız drop'a? Tamam. Ay pardon. Devam. Devam devam.
Ya zaten 5 kişi kalmış ya.
Aynen 5 kişi kaldıysa onlar tepede, sağda tepededir. Drop'un oralarda bir yerlerdedir onlar.
Kemal. Ev boş boş. Dolu olsa bize çoktan sıkarlardı. Arabayı da garaja sok.
Biraz çabuk mu bitti ya adamları görmeden? Arkadaşlarım içecek var mı ya?
Gel bana. Bana gel.
Kaç numarasın?
Alan verdi.
Eyvallah, sağ olasın. Eyvallah.
İbnenin bir arabadan düştü amına koyayım. Ama bitmedi.
Şeye, drop'a bakıp alana geçelim ya.
Kasıyor arkadaşlar, ben kasıyor ha. Uyu, şu susturucuyu alayım. Hadi gidelim.
Bakacağız şimdi.
Şu evler tehlikeli ha.
I got supplies.
Ama yelek lazım. Aynen duydum.
Aynen. Araba geliyor. Araba gidiyor.
Gidiyor lan. Sıkın lan, sıkın lan. Sıkın.
Sık abi, sık abi, sık abi. Oy, adam direkt kafa atıyor lan. Dikkat edin, adamlar tekin değil ha. O ne lan?
Kim düştü?
Ben düştüm, adam direkt kafa atıyor her şekilde. Ağaç arkası. Dikkat edin ha. Sisten de vurabilir abi.
Nerede bu seni bayıltan?
Tam benim karşımda 295. Ağaç arkasından.
Bizim adama sis attım. Geçen var mı?
Şu an kavurdayım ama tam şeyin tekerin önündeyim.
Sanki ben yukarıdakine bakıyordum. Oradakini baydım. Bizim adamı tuttunuz mu?
Çok iyisin. Tamam.
Bu ağaçtaki bayıldı. Arkadan da gelen oldu lan.
Arkaya dikkat.
Arka geldi. Bu herif.
Arkadakini alabildik mi? Şunu sen bir tut kardeş.
Oradakiler bitti. Oradakiler bitti. Yukarıdakiler bitti.
Bizim arkadakinin orada adam açıkta.
Tamam. Tamam Ahmet.
Evin içine girmiş. Evin içine girmiş.
Kemal.
İki kişi evin içinde. Evin içinde iki kişi abi, rahat alırsınız.
Arka köşeyi baydım. Kemal oyna.
Çok iyisin.
Son kaldı.
Çok iyisin.
Son adam.
Tamam, biriniz tutun abi.
Kapının ağzında hemen. Bir bomba sok içeriye. Arka kapıdan çıktı. Arkadan çıktı. Arkadaşına geçti.
Onu da düşürdüler.
Arkadaşını tutuyor ya.
Dostum bomba atacak, attırmaman lazım.
Cam basıyorum.
Gelmedi.
Cam basıyorum.
Çok iyi. Kemal yer değişmemiz lazım.
Biraz geriye gelsenize. Evin içinde mi?
Yok yok, en arkadalar.
Tamam. Ben yavaş yavaş sıkıştırıyorum ya. Şu kutuya bakacağım bomba varsa. İşte bu. Eyvallah. Arkadaşlar elinize kolunuza sağlık. Çok teşekkürler Ahmet. Agresif Doktor YouTube kanalında yayınlayacağım. Müsaadeniz var mı arkadaşlar?
Yayınla canım.
Eyvallah, sağ olun. Memnun oldum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, bugün de klasik maçta rastgele modunda bir oyuna girdik. Sevgili arkadaşlarımız güzel oynadılar. Onları da tebrik ediyoruz. Ben de ilk defa klasik modda oyun oynadım. Sizler söyleyip duruyordunuz. Abi klasik mod, abi klasik mod. Alın size klasik mod arkadaşlar. Bunda da güzel bir başarı elde ettik. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videomuzda YouTube kanalımızda görüşmek üzere. Gerçekten de adamları zor bulduk ama arkadaşlar çok fazla da kill olmamasına rağmen bence iyi bir maçtı. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Bu arada akşamları PUBG Mobile yayınları devam edecek. 120.000 kill rekorunu ve 28 milyon hasar rekorunu hangarda kıracağız arkadaşlar. Mutlaka canlı yayınları takip etmeyi unutmayın. Valorant, PUBG Mobile ve Fortnite videoları gelecek. Hadi eyvallah, görüşürüz.